Selamünaleyküm Gönen Güçlü Emlak takipçilerimiz. Ben Fikret Güçlü. Bugün sizler için neredeyiz? Balıkesir, Gönen, Ulukır Mahallesi'ndeyiz. Ulukır Mahallemizde taş ev ve arsası. Bunu tanıtmak için geldik. Evimiz arsamızın orta yerine yapılmış. Ön tarafımız resmi kadastral yol. Giriş yerimiz mevcut. 4+1 taş evimiz, ters dubleks. Burası Gönen'e 16-17 kilometre mesafede 1605 metrekare içerisinde farklı meyveleri olan bir artık bağ evi diyebiliriz, villa diyebilirsiniz. Ters dubleksi taş ev, sorunsuz bir evimiz. İçinde halihazırda yaşayanlar mevcut. Burasını kıyı bucak sizler için buyurun bir tanıtalım. Yolumuz hemen buradan geliyor. Hemen elektrik direğimiz yanında. Çocuk parkı hemen yan tarafımızda. Ön tarafı komple geniş bir meydan burası. Araç park sorunu sıfır. İstersen sülalenin hepsini getir. Aracınızı park etmeye yerimiz mevcut. TEDAŞ çalışmalarını yapıyor. Bütün elektrik direklerinde lambalar şu anda hala hazıra çalışıyor. Yerimizin giriş noktası burası. Binamız orada. Sınırlarımız burası yerimizin içerisinde. İçinde işte çam ağacı, dut ağacı, zeytin ağacı mevcut. Şu anda sınırımız hemen şuradan başlıyor. Şurası sınırımız. Şu zeytin ağacı yanında. Yine şurada bir giriş var. Bu yan taraftaki arsaya giriş noktası burası. Burası da ayrıca satılık. Orası da 1605 metre arsa. Burası da aynı şekilde içerisinde yapısı olan 1605. Fiyatımız iç açıklamalarda var değerli takipçilerimiz. Evet, binanın ön tarafına geldiğimizde ise araçları buraya çekilmiş. Bahçe tarafında yine çeşmesi mevcut. Lavabosu mevcut. Ön tarafında zeytini var. Badem ağacı mevcut. Ayvası var. Taş evimiz, evet, evin yanına yaklaştığımızda evimizi de inceleyebiliriz. Ön tarafındaki zeytin. Burası taş evimiz. Giriş yerimiz. Biz arka tarafımızdan bahçe kısmını da bir görelim.
Evet, taş evimiz bu şekil. Sorunsuz. Sınırlarımız şu binanın yanından şu şekilde geliyor. Buradan aşağı doğru devam ettiğimizde ise 1600 metre arsamız burada. Burası da 1605 metre taş evimizin sınırları. Devam ettiğimizde ise şu ara yer buraya ait. Şu anda bahçemizin arka kısmındayız. Sınırlarımızda yine binalar mevcut. Burada bir tane daha zeytin ağacı, incir ağaçları mevcut. Yerimiz burası. 4+1 ters dubleks, komple taş ev. Yani taş evde hiçbir problem yok. Çok güzel, bakımlı. İç kısmına doğru da geçeceğim. Yine arka tarafında bu şekil teraslama yapılmış. Düzlük bir alanı var. İçerisinde meyveli görüyorsunuz. Şuraları sınırlarımız. Buradan devam ettiğimizde ise taş evimiz ters dubleks, bahçe kısmından evimize yine buradan da bir girişimiz var. Şu an kapalı. Biz iç kısmından içeri doğru gireceğiz. Burada yine badem ağacı mevcut. Kurumuş. Kurumamış, kırılmış. Taş evimiz gördüğünüz gibi burası. Dışından taş işlenmiş. Sorunsuz. Şu hali hazıra oturulabilen, şu anda oturan aile de içerisinde mevcut. Evet, ön kısmımız burası. Girişimiz gördüğünüz gibi bu şekilde. Dairemize girdiğimizde ise, evet değerli takipçilerimiz, iç kısmına girdiğimizde ise geniş bir
Teyze zeytin yapıyor.
salon bizi karşılıyor. Ablam kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Evet, ev sahibini de evde yakaladık bugün. Kışlık turşularını kuruyor. Girişimizde sol tarafımızda iki tane oda. Bir tanesi burası. Taş ev gördüğünüz gibi tarihi yerleri raf şeklinde çok güzel dizayn edilmiş. Yine burada aynı şekilde şömine tarzı bir yeri var. Burası da yine yatak odası olarak kullanılmış. Manzarası çok güzel. Yine salon kısmında gördüğünüz gibi camlar, çerçeveler penden yapılmış.
Buradan baktığımızda ise Marmara Denizi hemen hemen görünüyor. Ablam görünüyor mu Marmara?
Erdek gözüküyor, evet. Bahçede o şeyin ağaçların altına oturunca Erdek gözüküyor.
Erdek. Evet. Erdek tarafı görünüyor.
Adalar gözüküyor.
Adalar ve Marmara adaları manzaralı. Güzel bir. Buradan alt kata inişimiz var.
Var var alt kata.
Önce üst katı bir bakalım. Burada bir odamız var. Bu şekilde kiler odası olarak kullanılmış ama kullanışlı bir normal oda.
Kiler odamız.
Hane az olduğu için burası her türlü kullanılabilir.
Çocuk odası olur, her şey olur.
Mutfağımız yine aynı şekilde güzel bir mutfağımız mevcut. Gördüğünüz gibi masrafsız, kullanışlı bir ters dubleksimiz. Giriş kısmımız burası. Biz alt kata doğru inelim. Burası da dubleks kısmına inen merdivenlerden indiğimizde ise evet, burada geniş bir yine yatak odası mevcut. Merdiven altını kiler depo sistemi olacak şekilde tasarlamışlar. Yine burada bir dolabı mevcut. Bu şekilde geldiğimde ise giriş yerimiz, oradan girişimiz var. Üst taş şeyler, lambirileri yapılmış. Nereden baksan duvarın kalınlığı 80-90 santim taş duvarın kalınlığı mevcut. Alt katta 2-3 tane aydınlatması ve bu şekilde penceresi olan yatak odası olan, yine aynı şekilde burada lavabosu, işte çamaşır makinesi buraya konmuş, lavabosu mevcut, işte dolabı mevcut. Devam ettiğimizde ise burası banyosu. Evet, banyosunda şofbeni var. Lavabosu, klozeti mevcut. Geniş banyosu ve lavabo kısmı var. Bakalım burası kime nasip olacak değerli takipçilerimiz. Alt katımız bu şekilde. Geniş kullanışlı. Merdivenlerimiz vernikli. Güzel alt kata inişimiz. Sıfır masraf diyebileceğimiz bir konumda taş evimiz.
Bakalım kime nasip olacak bu yerimiz. Balıkesir Gönen Ulukır Mahallesi'nde bulunan Gönen'e 16-17 kilometre mesafede 1605 metrekare içerisinde, arsanın içerisinde taş ev ve meyve bahçesi olarak kullanabileceğiniz bir taş evimiz 4+1 1605. Arkamda görmüş olduğumuz yer şimdiden yeni sahibine hayırlı olsun değerli takipçilerimiz. Eğer sizin de bir yazlığınız, bağınız, bahçeniz, çiftliğiniz, villanız var ise Gönen Güçlü Emlak aracılığıyla satabilirsiniz. Gönen Güçlü Emlak YouTube kanalına abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz efendim? Sağlıcakla kalın, Güçlü Emlak'ta kalın. Hoşça kalın.